Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyilik, güzellik üzerinizde olsun. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki burçların tarot açılımlarını yapmaya devam ediyorum. Sırayla gidiyorum. Bugünkü burcum Yay burcu kartlarımı, Yay burçları ve yükseleni Yay burcu olanlar için kardım. Onlar adına niyetlendim. İlk önce genel olarak Yay burçları için bir açılım yapacağım. Yay burçları da aklındaki soruları sorsun, pozitif enerjilerini göndersin. Bakalım kartlar Yay burçları için neler söyleyecek. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü Hacer'le Tarot kanalım 2000 kişi olduğunda Instagram üzerinden ücretsiz çekiliş yapacağız arkadaşlar. Hadi o zaman geçelim bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Bu arada arka fonda acaba müzik falan mı açsam? Benim dikkatim dağılıyor gerçi de. Bilmiyorum yani. Öyle bir söyleyeyim dedim yani. Bakalım enerji kartım Yay burcu için ne söyleyecek? Şimdiki sevgili Yay burcu yükseleni yay olanlar. Senin dinlenmeye ihtiyacın var. Yaşadıklarından ötürü çok yorgunsun. Evet, hem bedenen hem duygusal olarak yıkımlara uğramışsın. Kandırılmışsın, üzülmüşsün, gözyaşı dökmüşsün ama senin dinlenmen lazım. Hem ilahi olarak kendini iyi hissetmen lazım, hem bedenen iyi hissetmen lazım. Aşıklar kartı ilişki olarak umutsuz kalınan bir durumda er ya da geç bir sonuç bulunacağını ve iyiye gideceğini söyler. Bir karar verme aşamasına girmen gerekiyor. Çünkü kararsızlığın son bulup ilişkilerde yükselmeler söz konusu. Barışmalar, işte nişanlanmalar, evlenmeler, ilişkilerin yükseleceğini söyler aşıklar kartı. Bununla birlikte birbirinize karşı bir çekiminiz olduğunu da ortaya koyar. Tekrardan kılıç ikilisi. Görselde de gözüktüğü gibi kendini koruma, hani insanlardan o kadar korkup çekinmişsin ki yaşadıklarından ötürü kendini bir kalkan oluşturmuşsun. Çaresiz kaldığın için öyle ya da böyle bir durumun geçmesini bekliyorsun. Ama çaresiz kalınan bir durumda çözüme ulaşacaksın. Yeni fırsatlar gelecek eline. Kariyerinde ilerlemeler olacak. Hayatında değişime hazırlıklı ol. İnançlarını ve kararlarını savunman gerekiyor. Kendini iyi ifade etmelisin. Gireceğin savaşlarda akıllı olanı seçmek senin için iyi olacak.
Beceriklisin, işinin ehlisin. Bir konu hakkında neyi en iyi şekilde ifade etmek gerekiyorsa onu etmelisin. Hakikatleri saklıyorsun. Bir yanın gerçek yüzünü göstermiyor. Çünkü insanlar seni hayal kırıklıklarına uğratmışlar. Ulaşmak istediğin amaç uğrunda çabaya ihtiyacın olduğunu söylüyor kartım. Çok çalışıp emek vererek zaten istediğini elde edeceksin. Aklına takılan çok mesele var, çok soru var. Bir an önce bunları öğrenmek istiyorsun. Enerji kartım ise zor bir döngünün sona erdiğini, sona ermek üzere olduğunu söyler. Hayatında zor bir süreçten geçiyorsun ama iyi bir sürece doğru ilerleyeceksin. Bunu da söyleyeyim sevgili Yay burcu, kartların çok güzel çıktı. Evet, gelelim Yay burcu iş, kariyer olarak bakalım neler bekliyor. Tuttuğunu koparan bir yapım var. İstediğini elde etmek için elinden geleni yapıyorsun. Çabaların karşılık alacak, merak etme ama birazcık tabii ki kendini, kafanı dinlemen gerekiyor. Olaylara tarafsız bakman gerekiyor. İşine yaramayan, seni bunaltan ne varsa kenara atmalısın. Bağımsız, tecrübeli bir insansın. Özgürlüğüne düşkünsün, gerçekçisin ve zekisin. Kendinden emin, sıcakkanlı, akıllı bir yapıdasın ve minnetkarsın. Yani kimin ne olduğunu biliyorsun. Mutlu bir haber alacaksın işinle, kariyerinle ilgili. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savunacaksın. Dinlenmeye ihtiyacın var. Bir tatile çıkabilirsin. Bir karar vermeden önce kendini yeterli hissetmen gerekiyor. Kafanı dinlemen lazım. Parasal konularda iyi bir fırsat geçecek eline, sana bir hediye gibi gelecek. Sınırsız bolluğun olacağını bil. Hayallerin gerçekleşecek. Kendini ve başkalarını besleyeceksin, mutlu edeceksin. Dediğim gibi biraz önce de söyledim, şimdi de söylüyorum. Dinlenmeye, ruhunu dinlendirmeye, meditasyona, kafanı rahatlatmaya ihtiyacın var. Bir kerelik değil, bu hayatının genelinde böyle. Bir karar verememişsin ya da vermeye isteksizsin. Çıkmaza girmene gerek yok. Problem yokmuş gibi davranıyorsun ama bir an önce olayı akışına sokmak gerekiyor. Evet, bununla birlikte gelelim. Yay burcu aşk, ilişki olarak <clears throat> bakalım kartlarım neler söyleyecek.
Aslında ilk başta her şey senin kaybın gibi gözükmüş olabilir sevgili Yay burcu ama aslında sonradan kazananın sen olduğunu fark edeceksin. Bilinmeyenler açığa çıkacak. Ya gerçek bir mahkeme ya da bir yüzleşme olacak. Bir telafi göreceksin. Birisi senden özür dileyecek. Kırılan kalbini onaracak. Ama sen çıkmazdasın. Çok yorulmuşsun. Çıkmazların sürekli üzerine üzerine geliyor. Hani bir labirente girmiş gibisin. Bu labirentleri yıkman için senin yeniden kendine gelmen lazım. Yeniden doğuş diyebilirsin, hayatına sıfırdan başlamak diyebilirsin. Çünkü çok üzülmüşsün, kırılmışsın, ağlamışsın. Yüreğin bildiğin yüreğinden ağlamak denir ya. Aynen öyle. Kırıcı olaylar o kadar çok üzmüş ki seni çaresizlik içinde sağdan sola savrulmuşsun. Hiçbir şeyin bu hissiyatı ifade etmediğini ortaya koyduğun süreçler olmuş. Lakin mutlu olacağını bilmen lazım. Mutluluğu arzuluyorsun. Kendin içinde, herkes içinde huzuru istiyorsun. Sabırlı olman lazım. Sabrını gösterirsen <clears throat> çok pardon. <clears throat> Sabırlı olursan istediğini elde edersin. Çünkü öfkeli olursan kazanamazsın. Bilge, olgun birinden yardım, destek alacaksın. Düşüncelerini ortaya koyacak, sana anlatabilir bir eril kişinin yardımını, desteğini. Bu senin ilerlemende faydalı olacak. Kadersel olarak bir zamanlama, ilahi olarak senin ne diyelim artık yorumlaman, hükmetmen dışına çıkacak ve kader dediğin şey hayatına eşlik edecek iyi bir anlamda hem de. Evet. Bakalım Yay burcu için enerji kartlarım neler söyleyecek? Aklındaki olay için Yay burcunun ne yapması gerekiyor? Sevgili Yay burcu, ne yapman gerekiyor biliyor musun? Öncelikle önünün ferah olduğunu ve kendinle inatlaşmayı bırakman gerekiyor ki rahata doğru gidesin. Verdiğin kararlarda önceliğin sevdiklerin ama artık kendini düşünmek zorundasın. Enerjin hızlanıyor, iyi bir sürece gireceksin. Korkunun ecele gerçekten faydası yok. Korkuların umduğun şekilde olmayacak. Aksine iyiye gidecek. Lakin şunu bilmen lazım. Neyden vazgeçip ne için çabaladığını görmen lazım. Kimin için, ne için? Sen benim için ne ifade ediyorsun? Ya da bu eşya bana ne getirisi var, ne götürüsü var? Bunu ortaya koyman gerekiyor ki iyi anlamda ilerleyebilesin. Evet, genel olarak bakım gerçekleştirdim ama yay burçları içinde İskambil'de kılıç falı denilen bir açılım yapmak istiyorum yay burçları için. Evet, şöyle yapalım. 3, 4, 5, 6, 7. Hemen kartlarımı toplayayım. Sevgili Yay burcu, sen ve hayatında aklında olan kişi ile evet engelim var. Engel senin tarafından engel. Çünkü karşındaki insanın sevgisiyle arzulama ya da istemesini ayırt edemiyorsun. Aslında haklısın da. Senin için sevgi çok farklı bir boyut. Karşındaki insan için sevgi çok farklı boyut. Sen karşındaki kişinin, aklındaki kişinin, hayatındaki kişinin sevmekle arzulamak arasında o ince çizgiyi bilmediğini düşünüyorsun. Aslında haklısın da. Çünkü canı istediğinde senin hayatına müdahil olmak istiyor. Canı istemediğinde ben çekip giderim diyor. İşine geldiğinde var, işine geldiğinde yok. Parasal sıkıntıların söz konusu. Aynı şekilde bahaneleri var karşındaki kişinin. Ama tabii ki senin de sevgin var. Ama tabii öldüm bittim cinsinden değil. Çünkü senin katı kuralların söz konusu. İyi bir sürece girmek istiyorsan kimin kalıcı, kimin gidici olduğunu ortaya koyman lazım. Evet arkadaşlar, Yay burcu için iskambil falım bu kadardı. Tarot açılımı bu kadardı. Sizden istediğim, kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Emeklerimin karşılığı olarak istiyorum bunu. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bu arada Yay burcu kahve falı, Hacer'le Kahve Falı kanalımda açıklama bölümüne linki bıraktım. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız ha, unutmayın.